Mâlik bin Dinar, denizde yürüyen evliya derler. Hacca gidiyordu. Yahudi dövdü onu. Parasını unutmuş. Parayı verirken param yok diyor, kesemi çaldırmışım diyor. İnanmıyor. Yahudi. Yahudiler götürüyor hacca o zaman. Bakıyor ki parası düşmüş. Ya diyor param düştü diyor. Kıyıya çıkınca vereyim. Gemiyle gidiyorlar Mısır'dan Mekke'ye geçecek. İnanmıyor, Yahudi dövüyor bunu. Millet diyor ki sen ne yaptın? Allah dostuydu bu. Mâlik bin Dinar büyük evliya. Dövüyor. Diyor ki elemanlara, tayfalara yani gemi görevlilerine atın diyor bunu aşağı. Atın diyor. Döverken döverken böyle gemide böyle sallanıyor artık atacaklar. Balıklar suyun üstüne çıkıyor. Hepsinin ağzında altın çil çil dinarlar var. Balıkların ağzında. İhtiyacı kadar alıyor. 10 dinar, 5 dinar neyse. Allah'a şükrediyor. Gemiye borcunu ödüyor. Gemiye borcunu ödüyor. Diyor ki şu dakikadan sonra diyor artık bu gemide yolculuk yapamam. Dövdünüz beni yani. Belki gururu da incindi. Ben yayan gideyim diyor. Denizin ortasında inip yayan gidiyor Mekke'ye.